Merhaba sevgili kovalar. Çevrenizin beklenti ve ihtiyaçlarıyla yakından ilgili ve son derece anlayışlı olacağınız bir gündesiniz. Diğer taraftan olumsuz titreşimlerden etkilenebilirsiniz. İnsanların sorunlarını çözme işini ya başka birine ya da başka zamana bırakın. Bugün 11 Ağustos 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. Kova burcundaki Ay 1.13'te Merkür'le karşıt açı yapacak ve boşluğa girecek. Günün büyük bölümünde boşlukta ilerleyecek olan Ay, kararsızlık ve belirsizlikler yaratabilir. Sosyal ve toplumsal konular, grup çalışmaları, arkadaşlıklar ön planda olabilir. Ay öğlen 15.56'da Balık burcuna geçecek. Günün geri kalan kısmında daha içe dönük ve duygusal enerjiler devrede olacak. Gece saatlerinde Ay, Balık burcundaki Neptün'le kavuşacak. Güçlü duygular, sezgiler ve hayallerin etkisinde olabiliriz. Çevremize karşı daha duyarlı olmamız mümkün. Manevi ve ruhsal konulara zaman ayırabilir, sanatsal çalışmalar yapabiliriz.